Merhaba arkadaşlar, BİM 17 Mart 2020 Salı günkü aktüel ürünleri tek tek sunum halinde sizler için hazırladık. Kadın sporcu büstiyer 13 lira, ben 90-95 lira yuvarlıyorum. Kadın destekli büstiyer var arkadaşlar 10 lira. Kadın toparlayıcı korse iki farklı renkte 13 lira. Erkekler için likralı desenli boxerlar var. 4 farklı model 7 lira. Stil Natural parlatıcı sünger 3 lira. Karakterli masaj aleti iki farklı renkte 6 lira her biri. Kız ve erkek çocuklar için spor çoraplar üçlü 8 lira. Stil spor ayakkabı temizleme süngeri var 6 liraya. Salı günü erkek kadın çizgili spor çorapları gelecek üçlü 9 lira. Taktel spor havlu çorap üçlü 10 lira. Keliz 280 gramlık buğday gevreği 7 lira. Keliz'den 225 gramlık fitness karışım meyveli buğday mısır 13 lira. El Cartino ahududu ve çilek aromalı içecek 13 lira. Pico 20 gramlık meyveli badem tahıllı bar 2 lira. Apple kurutulmuş karışık meyve 5 lira. Uno'dan 150 gramlık limon, kakao, kırmızı kadife kek 6 lira. Keliz'den fitness müsli 8 lira. Hep sporcu gıdaları galiba bunlar ve diyet. Tahıl gevreği 7 lira. Funny 320 gramlık kavanozda şekersiz fıstık ezmesi 12 lira. Jumpers'tan arı polenli meyve bar 2 lira. İçimden 1 litrelik orman meyveli kefir 7 lira. Tazelen 300 milimlik whey protein 6 lira. Wasp'tan 50 gramlı arı polenli protein bar 4 lira. Hep böyle ilginç ürünler. İçim Fit'ten 250 milimlik proteinli süt 3 lira. Ecofarm sadece BİM'e özel meyve topları 48 gramlık 2,5 lira. Simbat'tan Brezilya cevizi 80 gram 10 lira. Çok pahalı 80 gram 10 lira. Simbat'tan 40 gramlık mini kuru yemiş çeşitleri var 3,5 lira. Simbat'tan 40 gramlık çiğ kuru yemişli kuru meyveli kuru yemiş 2,5 lira. Duracell'den taşınabilir şarj aleti 100 lira arkadaşlar. Kalem pil var 12 tanesi 23 lira yine Duracell'den. Bir de ince pil var 12'li, o da 23 lira. Saat pili de diyorlar buna. İkili pil var 10 liraya ve son ürün 9 voltluk pil, onun da fiyatı yine 10 TL. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.